Evet, şimdi videoda beşer tane akış diyagramı mevcut ve ben onları çözeceğim. Basit bir soruyla başlayalım hemen. Klavyeden girilen bir sayının pozitif mi negatif mi olduğunu bulan programın algoritmasını ve akış diyagramını oluşturunuz. İlk adımımız tabii ki başla. Her algoritmanın bir başlangıcı vardır. Sonrasında bir sayı gireceğiz ve sonrasında da bir koşul karşımıza çıkıyor. Eğer sayı sıfırdan küçük ise sayı negatiftir yazdırmamız gerekiyor. Değilse sayı pozitiftir yazdırmamız gerekiyor. Sonrasında da bizden istenilen bitiyor ve diyagramı durdurmamız gerekiyor. Hemen çizmeye başlayalım. Her algoritmanın bir başlangıcı vardır dedik ve başla ifademizi elips şeklimizin içerisine yazıyoruz. Programı başlatmak ve bitirmek için elipsi kullanıyoruz. Sonrasında da birleştirme çizgisi dediğimiz oklarımızı şemanın devamı için kullanıyoruz. Ve bizim programa bir sayı girmemiz gerekiyor. Veri giriş ve çıkışlarımız için paralel kenarı kullanıyoruz. İçerisine sayı yazıyorum. Birleştirme çizgimi yine getiriyorum ve sonrasında bir koşul karşımıza çıkıyor. Sayı sıfırdan küçük mü değil mi? Bunun için baklava dilimi dediğimiz koşul ifademizi kullanıyoruz. Sayı sıfırdan küçük mü yoksa değil mi? İki tane olası durumumuz var. Ya evet ya hayır. Eğer sayı sıfırdan küçük ise, yani bunun cevabı evet ise, bu bizim yazdır şeklimiz. Sayı negatiftir yazdırıyoruz. Eğer diğer durumumuz geçerliyse, yani sıfırdan büyük ise sayımız hayır diyoruz. Ve bu sefer de yazdır sayı pozitiftir. Bizden istenilen bu kadar olduğu için artık şemayı sonlandırabiliriz. Sonlandırmak için ortak bir dur kullanacağım. Oklar yardımıyla. Sonlandırmak için de aynı dediğim gibi elipsi kullanıyoruz. Başta da olduğu gibi dur diyorum ve şemamı sonlandırıyorum. Veri giriş çıkışlarımızı yaptık. Koşulumuzu yazdık. Koşulumuz için iki olası durumumuz var. Olası durumlarda nelerin gerçekleşeceğini yazdırdık ve programı bitirdik. Şimdi diğer soruya geçebiliriz. İkinci sorumuzu okuyalım. İki kenarı kullanıcı tarafından girilen bir dikdörtgenin alanını hesaplayan bir algoritma ve akış diyagramı hazırlayınız. Kenarlar negatif ya da sıfır girilirse kullanıcıdan tekrar girmesi istensin. Alanımız negatif ya da sıfır olamayacağı için pozitif üzerinde çalışacağımız için böyle bir koşul belirtmiş bize. Adımlarımızı bir inceleyelim çizmeden önce. Tabii ki başlıyoruz öncelikle. A sayısını giriyoruz ve B sayısını giriyoruz ardından. Bunları kısa kenar ve uzun kenar olarak düşünebilirsiniz. A küçük 1 ise, yani 0 ya da negatif ise ikinci satıra geri dön. B küçük 1 ise ikinci satıra geri dön. Bunu çizerken inceleyeceğimiz için şu an anlatmayacağım. Sonrasında alan işlemimizi gerçekleştiriyoruz. Alan değerimizi programa yazdırıyoruz ve işlemi bitiriyoruz. Hemen çizmeye başlayalım.
Önce çizip sonra anlatmak istedim. Şekil üzerinde. Aynı zamanda renklendirdim de daha net anlamamız için. Şemamızı başlattık. Buraları geçiyorum. İki tane kenar olarak düşünelim demiştim. Biri uzun kenar, biri kısa kenar. Neyse artık birinci kenarımız ve ikinci kenarımız. Bunları sisteme girmemiz gerekiyor. Birinci kenarımız A olsun, ikinci kenarımız B olsun. Veri girişi olarak bunları paralel kenarımızın içerisine yazmış bulunmaktayız. Sonrasında bir koşulumuz vardı bizim. Sayılar, kenarlarımız birden küçük mü? Yani sıfır mı, negatif mi, yoksa pozitif mi? Eğer birinci kenarımız birden küçük ise, yani ya sıfır ya da negatiften bahsediyor burada. Eğer bunun cevabı evet ise paralel kenarımıza, birinci kenarımıza geri dönüyoruz. Baştan almamız gerekiyor. Çünkü alanımız sıfır ya da negatif olamaz. Ama bunun cevabı hayır ise B kenarına geçebiliriz. B kenarımız birden küçük ise aksi bir durum, yani istenmeyen bir durum. Tekrar şemanın başına geri dönüyoruz. Ama bunun cevabı hayır ise artık alanı yazdırabiliriz. Çünkü her iki kenarımız da birden büyük. Bizden istenileni oluşturduk ve artık alanı yapabiliriz. Dikdörtgen içerisine yazdım çünkü işlem dediğimiz aritmetik ortalama gibi işlemlerimize çarpma, bölme neyse artık dikdörtgen içerisine yazıyoruz. Şemayı oluştururken alan dedim A çarpı B. Sonrasında devam ettim. Veri giriş çıkışlarımız için paralel kenarı kullanıyorduk. Çıkış dedim, alan dedim. A çarpı B ya da tekrar alan yazabilirsiniz. Sonrasında da istenileni bitirdim ve programı durdurdum. Burada püf nokta şu kısmı anlamak. Sayımız birden küçük mü kenarlarımız yoksa değil mi? Eğer istenmeyen durum olursa hayır diyerek şemanın başına geri dönebiliriz. Diğer soruya geçelim. Üçüncü sorumuz, bir ücretlinin sicil numarası, çalışma saati ve saat ücreti bilgisayara giriş olarak veriliyor. Ücretlinin bu bilgilerle maaşını hesaplayan programın akış diyagramını çiziniz. Fark ettiysek zaten giriş olarak veriliyor demiş. Direkt bizim girişimiz şu cümle diyebiliriz. Çıkışımız ise, yani bizden istenen ne? Ücretlinin maaşı. Hemen şekil çizerek görelim. Evet, bunu çizmek istedim çok fazla zaman almaz diye. Programımızı başlattık ve bize girilenler vardı. Yani giriş olarak verilenler vardı. Onları hemen bir paralel kenarın içerisine yazalım. Neydi bunlar? Sicil numarası, sicil no yazalım. Çalışma saati, Ve saatlik ücrette saat ücreti yazabiliriz. Şimdi bizim bundan sonra bir maaşı hesaplamamız için bir işleme ihtiyacımız var, değil mi? İşlemi dikdörtgen içerisinde gösteriyorduk. Hemen oklarımızı da birleştirelim. Şimdi maaşı nasıl hesaplayacağız? Maaşımızı tabii ki çalışma saatimize saatlik ücrete çarparak bulabiliriz. Hemen yazalım. Maaş eşittir çalışma saati çarpı saatlik ücret. Saat ücreti diye yazmıştık. Aynısını geçiriyorum buraya. Evet, şimdi biz maaşımızı hesapladık. Bir de bizim çıktımız vardı. Çıktımızı yazdırmamız gerekiyor. Hemen okumuzu birleştirelim ve yazdır işaretimizi alalım. Ne yazdırmamız gerekiyordu? Sicil numarası, onu istiyordu. Sicil no yazalım. Ve tabii ki maaşı istiyordu. Bizden istenilen şeyi de yazdığımıza göre artık programı durdurabiliriz. Durdurmak için elipsi kullanıyorduk. Bu arada önceki soruda söylemedim ama iki farklı durum olduğu zaman, olası durumlar olduğu zaman evet hayır yani koşuldan bahsediyorum. Onlar da kendimiz yerine sayı koyarak, kendimiz programın yerine sayı koyarak deneyebiliriz, görebiliriz. O zaman söylemedim ama şimdi geçmiş olayım altından. Evet ve programı bitirdim. Kontrol edelim. Bize verilenler, bir işlem yaptık. Bizden istenenleri yazdırdık ve programı bitirdik. Dördüncü soruya bakalım. 1 ile 100 arasında bulunan sayılardan 3'e veya 5'e bölünen sayıları listeleyen programın akış diyagramını oluşturunuz. Şimdi burada farklı bir durum var çünkü 3'e ve 5'e tam bölünmeden bahsediyor ve mod gibi bir kavramdan bahsedeceğiz. Hemen geçelim. Evet, şemamızı başlattık. Sonrasında böyle altıgen şeklinde bir şekil karşımıza çıkıyor. Bu döngü demek. Döngünün amacı 1'den 100'e kadar olan sayılardan bahsettiğimiz için sürekli bir döngü içerisinde olduğu için altıgen kullandık. Yani bunun adı döngüdür. Döngümüzü kullandık ve içerisine bir tane i sayısı tanımladık. İ'ye 1 dedik ve zaten 1'den başlayacak şekilde konumlandırdık. Ve i 100'e kadar sürekli döngü halinde çalışacak. O yüzden i küçüktür 100 dedik ve devam ediyoruz. Bir koşulumuz vardı. Sayılar 3'e veya 5'e tam bölünecekti. O şekilde yazdırmamız gerekiyordu. Bir koşul olduğu için baklava dilimimizi koyduk ve içerisine i mod 3 ve i mod 5 olarak tanımladık. Mod yerine yüzde işareti de kullanabiliriz. Mod yani yüzde işaretimiz kalan değerler için kullanılıyor.
Yani i'nin 3'ten kalanı 0 ise, yani tam bölünüyorsa 3'e ya da 5'e evet diyoruz ve i sayımızı yazdırıyoruz. Aksi takdirde, yani hayır ise direkt programı durdurmamız gerekiyor. Böyle bir bağlantı noktası çizmek istedim. Bütün oklarımı getireceğim için. Bu bağlantı işaretidir. Oklarımı getirdim ve eğer i 3 ve 5'e bölündüğünde sıfırdan başka bir kalan elde ediyorsa bunu getiriyoruz ve programımızı durduruyoruz. Ama yok, eğer programımız istediğimiz gibi çalışıyorsa eğer i'yi artık yazdırabiliriz ve sonrasındaysa geri tekrar i'ye dönebiliriz. 100'e kadar zaten tanımlayabildiğimiz için bu şekilde programımızı çalıştırabiliriz. Dediğim gibi döngü, koşul ve programımızı çizdik. Diğer soruya geçelim. Son sorumuz. Bir okuldaki 35 öğretmenin maaşlarını okuyup maaş toplamını ekrana yazdıran programın akış diyagramını çiziniz. Klasik bir sorudur. Çoğu yerde karşımıza çıkıyor. Hemen nasıl çizileceğini öğrenelim istiyorum. Evet, şemamızı başlattık. Şimdi sorunun üzerinden tekrar geçelim. 35 tane öğretmenimiz var ve bize maaş toplamını yazdırmamızı istiyor. Şimdi toplam öncelikle 0. Bu bir işlem olduğu için dikdörtgenin içerisine yazdık. Sonrasında 35 tane öğretmen bir şey belirttiği için bize bir sayaca ihtiyacımız var. Belirttiğimiz şey 35 öğretmen. Sayacımızı sıfırdan başlattık ve maaşı girdik. Paralel kenarın içinde veri girişi olduğu için maaşı girdik. Sonrasında yine bir işlem yapacağız. İşlem yaptığımız için dikdörtgenin içerisine toplam maaşı hesaplamamız gerekiyor. Toplam maaş, toplam, şurada yazdığımız toplam ve yeni gelen maaş olarak söyleyebiliriz toplam maaşımızı. Sonrasında sayacımızı bir arttırarak devam ediyoruz. Çünkü 35 tane öğretmenimiz var ve bir sayaca ihtiyacımız var ve her seferinde sayacımızı bir arttırarak işleme devam edebiliriz. Sonrasında bir koşul karşımıza çıkıyor. Sayacımız 35'ten küçük mü yoksa büyük mü? Eğer sayacımız 35'ten küçükse başa gidiyoruz ve tekrardan ilerlediğimiz aşamaları tekrardan ilerliyoruz. Ama hayır ise, yani artık 36 öğretmene ulaştıysak toplamı yazdırıyoruz ve programımızı bitiriyoruz. Şöyle bir üstünden geçelim. En başta toplamımız sıfırdı. Sayacımızı sıfırdan başlattık. Maaşımızı girdik. Toplam maaşımızı toplam artı maaştan hesaplıyoruz. Bu bir işlemdir. Sayaç artı 1 de bir işlem olduğu için onu da dikdörtgenin içerisine yazdık. Sonrasında sayaç küçüktür 35. Evet ise başa dönüyoruz. Hayır ise artık programımız bitti demektir ve toplamı, bu bir veri çıkışı olduğu için toplamı veri çıkışı içerisinde yazdım ve programı bitirdim. Anlatacaklarım bu kadardı. Umarım anlaşılır olmuştur.